Sevgili Rumeli T V izleyicileri, saraydaki gezimize devam ediyoruz. Şu anda Sultan Serigrafi'deyiz. Sayın Metin Balaban'la beraberiz. Sarayın önde gelen esnaflarından Metin abiyi e, kendi e, tanısın. Metin abi, sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Ee, öncelikle e, Rumeli T V e, ailesi olarak sizlere hoş geldiniz diyorum. Ee, sarayda e, yaklaşık e, dört yıldır e, spor malzemeleri, promosyon ürünleri artı iş elbiseleri sektörlerinde e, faaliyet göstermekteyiz. E, reklam sektöründe promosyon, iş elbiseleri gibi hepsini bağlayıcı, birbirine bağlayıcı bir e, bütünlüğü olduğuna inanarak bu işe başladık. Tabii şimdi burada e, saymadığımız madalya, kupa, plaket, e, bunları işte okulda düzenlenen turnuvalarda öğretmen arkadaşlarımız, e, diğer kamuda çalışan e, dostlarımız böyle bir ihtiyaçları olduğunda bize geliyorlar, e, taleplerini iletiyorlar. E, biz işte bunların e, ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Yani e, sadece Saray ve Tekirdağ ile değil, işte Kırklareli bölgesine, Edirne bölgesine kadar ürünlerimiz gidiyor. E, artık e, internet çağında yaşadığımız için maillerle, e, ne bileyim sosyal medya üzerinden e, görseller geliyor. Biz de hazırlayıp tekrar karşı tarafa sunuyoruz. Beğeni kazanıldıktan sonra e, verilen siparişleri günü gününe teslim ediyoruz. Ha, artı bir de e, biz e, baskı e, sisteminde fason baskı yapıyoruz. E, işte e, büyük e, iş elbiseleri üretimi yapan, dikimi yapan firmalara onların talepleri doğrultusunda e, işte çoklu adetlerde, binli, iki binli, beş binli adetlerde e, gönderilen ürünlerin üzerlerine istedikleri baskıyı yapıp tekrar firmalara teslim ediyoruz. E, onun yanında yine şapka, e, promosyon şapkalar, e, metal tanımlama etiketleri dediğimiz artık e, bunlar daha ön plana çıkıyor. Odalarda, işte bürolarda, fabrikalarda özellikle şu anda bu çok bir rağbet gördü. Makinenin üzerindeki düğmeler, işte bütün oradaki görev yapan alet edevatların üzerlerine tanımlama etiketleri yapıyoruz. Metallere vurup bunları tanıtıyoruz. Daha önce çalıştığımız birkaç fabrikamız var. Tabii isim vermeyelim. E, ve daha da şu anda da devam ediyor bazı fabrikalarla çalışmalarımız. Yeni sezonda da tabii beklentilerimiz yine fazla. E, bizim Trakya bölgemizde, e, çünkü kökenimiz Rumeli olduğu için biz Rumeli olarak Rumeli göçmenleri, işte Rumeli arkadaşlarımızla hep beraber bizi duyan o ona tavsiye ediyor, ona tavsiye ediyor. Referanslarımız güçlüdür. E, festivallerimiz başladı Trakya bölgesinde.
Çalıştığımız birçok belediye var. Daha festivale işte on beş yirmi gün bir ay varken başkanlarımız davet ediyor. Ne yapacağız? Görüşelim, gelin diyor. Biz de hay hay seve seve gidiyoruz ve isteklerini, taleplerini ama yazılı ama görsel olarak alıyoruz ve bunları değerlendiriyoruz. Numunelerini yapıyoruz. İlk etapta yapılan numuneleri tekrar kendilerine sunuyoruz. Üçüncü bir onaydan geçtikten sonra, başkanın onayından geçtikten sonra siparişler üretime dönüştürülüyor. Yani e, şu anda e, dediğiniz gibi sizin de e, işimiz e, yoğun. E, İnşallah daha da yoğun olacak gibi görünüyor. Biz sarayın e, şu anda e, merkezindeyiz. E, Saray, Ayazpaşa Mahallesi, e, Çarşı Caddesi, Ekici Pasajı No altıdayız. E, belki bir ay sonra bu adresimiz değişebilir ama biz tabii ki bunu yine görsel ve yazılı basında, E, sosyal medyada duyurarak yeni adresimizi belirleyeceğiz. E, burasının e, bize e, yetmediğini, e, yani daha büyük bir yer olmasını istiyoruz. E, baskı sistemlerindeki e, kullandığımız makinalarımız, alet edevatlarımızın bir kısmı yine e, evimizde, orada devam ediyoruz. Biz bunu artık bütünleyip hepsini e, tek bir çatı altına koyalım. E, zaman kayıplarını ortadan kaldıralım ve daha sağlıklı hizmet verelim, daha düzenli çalışalım. Öncelikle bunu düşünerekten daha geniş bir yere geçmeyi düşünüyoruz. Rumeli ailesine, Rumeli T V izleyicilerine çok çok teşekkür ederim. Özellikle sizlere geldiniz, bizi onurlandırdınız ve her zaman kapımız sizlere açıktır. Her zaman sizleri bekliyoruz. Herkese sağlık, sıhhat, iyi çalışmalar diliyorum.